Evet sevgili dostlar, kıymetli dostlar, efendim iftar saatinde programımız bence çok güzel bir şekilde akıyor, devam ediyor. Biraz geçmişi konuşuyoruz. Biraz o ruhu konuşuyoruz. Kaybedilmemesi gereken bilinci, şuuru, dava dediğimiz efendim şimdilerde neredeyse demode gibi addedilen ama asla öyle olmaması gereken, yegane duamız olması gereken dava bilincinin de ipuçlarını aslında alttan alta vermeye ve gündeme getirmeye, böyle bir gündem oluşturmaya çalışıyoruz. Zaten bir sürü sahte gündemler var, oluşturulmuş suni gündemler var. Hayır, asli gündemimizi oluşturmak ve korumak bakımından ben bunları çok önemsiyorum. Dediğim gibi bugün iki güzel, birbirinden güzel misafirim var. Onlarla halleşiyoruz, söyleşiyoruz, biraz muhabbet ediyoruz, özlemişiz. Sevgili Bülent abi, ondan sonra ve sevgili Ömer Karaoğlu, Bülent Yıldırım'la beraber efendim konuşuyoruz. Bu sohbet böyle devam edecek. Fakat arada yine bir esere müracaat edeceğiz. Yalnız şu İHH'nın kuruluşu aşaması çok önemli. Yurt dışına gitmeye başladık. Oradaki Müslümanlara yardım etmeye başladık. Böyle bir ihtiyaç oluştu. İnsanımızda da Müslümanlarda da böyle bir duyarlılık var. Yardım da veriyorlar. Her zaman da polis kontrolden geçiremeyiz. <laughs> Ondan sonra bunun biraz sistematize olması ihtiyacı mı ortaya çıktı abi? Nasıl oldu?
Tabii Türkiye'de o zaman yasal zemin buna müsait değildi. Yani yurt dışına çalışabilecek bir vakıf kurmak mümkün değildi. Bu Bakanlar Kurulu'nun kararına ihtiyaç duyuyordu. Dışişleri Bakanlığı'nın isteği ve Bakanlar Kurulu'nun onayı. İşin doğrusu o dönemde bizim gibi hayat tarzı olanlara böyle bir vakıf kurdurmazlardı. Hatta 1992'nin sonunda Almanya'dan bir grup arkadaşla görüştük. Onlar Freiburg'da İHH isimli bir vakıf kurdular.
Evet, evet.
Ve Türkiye temsilcisi olarak biz atandık. Kuranlar içerisinde ilk fikir üretenler içerisinde Afgan arkadaşlar da vardı. Allah rahmet eylesin, ikisi bu çalışmalar sırasında Sarayova'ya girerken şehit oldular.
Allah Allah.
Yani bu iki arkadaşlar.
Allah rahmet eylesin.
Bunların tabii ilginç bir özelliği vardı. Sabah namazlarını mutlaka camide kılarlardı. Freiburg'da. Ve bir bisikletleri vardı. Her sabah giderken camiye milletin zilini çalarlardı.
Ay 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 ay.
Bu derneği kuruyorlar ve Bosna'ya gitmeye karar verince parası yok. Etraftan duyanlar ya sana yardım edelim diyor. Yeni evli. Hanımı asla diyor buna izin vermem.
Gidiyor, yeni aldıkları eşyaların hepsini satıyor. Ondan elde ettikleri miktarı kocasına veriyor ve kendisi gönderiyor. Sarajevo'ya girerken, yani Sarajevo'ya yardım götürme yollarını aradığımız bir dönemdi. Allah rahmet eylesin, şehit oldu. O dönemde Türkiye'de yasal zemin buna müsait değildi. Sonra biz Türkiye'de İHH Vakfı'nı kurduk. 97'de Freiburg'daki İHH'yı kapattık yalnız. Burada bir ayrıntı var. Ve İHH'nın merkezini Türkiye'ye taşıdık. Daha sonra Avrupa'da birçok İHH kuruldu ama o İHH'lar o İHH değil.
Değil.
Değil. Yani İHH'nın merkezini Türkiye'ye taşıdık ve 97'de orayı kapattık.
Türkiye.
Sonra 93'te hiç unutmuyorum.
Şimdi İHA'nın orada temsilcisi Almanya'da Vefa var.
Vefa Derneği, Musab Bey var.
Bizim Musab abimiz, Musab Aydın.
O da gelecek, yarın öbür gün programa katılacak.
İnşallah.
93'teydi. İlk defa kurban organizasyonunu gerçekleştiriyoruz. Tabi bu arada bir hakkı teslim etmek lazım. Biz bunu Avrupa'da Milli Görüş Teşkilatı'nda öğrendik o zaman. Onlar kurban organizasyonu yapıyorlardı. Biz de 93 yılında dedik ki bir kurban organizasyonu yapalım. Ve haritayı şöyle önümüze açtık. Hakan Albayrak'a dedim güzel bir slogan bul. O da düşündü. Dedi ki yeniden ümmet seferi.
Oo, güzel.
O dönemde bu sloganı kullanmak da biraz yürek ister.
Tabii. Tabii ümmet meselesi netameli yani, o zaman sorunlu.
Ümmet kavramını telaffuz edemiyorsun. Tabii siyasi olarak algılanıyor ve üzerine birçok insan gelir, kurum gelir. Yahu dedik bir şeyi delelim. 33 tane ülke belirledik. Ve sloganı da yeniden ümmet seferi koyduk. Murat Yılmaz o zaman 18-19 yaşlarında. Şimdi bazen düşünüyorum ailesi buna nasıl izin verdi.
<laughs>
Biz 24 yaşındayız.
Tabii.
Tabii. Murat'a dedim ki Murat sen Keşmir'e git. Olur abi dedi.
Allah Allah.
O dönem Keşmir'e gitmek falan çok zor tabii.
Baya baya yürek ister yani.
Tabii tabii.
Çok zor iş.
Bir arkadaş Keşmir'e gitti genç yaşta. Başka biri başka bir tarafa derken ve ilk kurban organizasyonunu başlattığımızda Diyanet'ten bazı hocalar vekaleten kurban olmaz dediler. Biz de gittik bazı hocalardan fetva aldık kurban olur diye. Ve karşılıklı gazetelerde birkaç gün böyle fetva şeyine girdik, mücadelesine.
Evet.
2 sene sonra Diyanet de başlattı bunu.
Yazışmalar oldu.
Bu kurban organizasyonu şu açıdan önemli. Bunu yapış sebebimiz, dünyanın neresine gitsek o dönemlerde misyoner teşkilatlarını gördük ve Kiliseler Birliği'nin yoğun çalıştığını fark ettik.
Evet.
Bunlarla nasıl mücadele edebiliriz? Yine misyonerlerle ilgili bir kitap okuduğumda, abartılı bir hikayedir bu ama doğruluk payı da vardır.
Bir misyoner bir kabileye gidiyor Afrika'ya.
Evet.
20 yıl uğraşıyor ve insanlar o kabilede hep Hristiyan oluyor.
Evet. Dillerini çözüyor, kültürlerini çözüyor.
Çözüyor.
Onlar hep antropologların falan hep o vazifesi var abi.
Yaptıkları.
Hakikat payı yüksek yani.
Daha sonra bir gün oradan bir kervan geçiyor. Kervandan bir Müslüman var. O Müslüman o geçiş süreci içerisinde tekrar konuşuyor, insanlar dinine dönüyor. Yahu bu olabilir mi gerçekten diye düşündük. Peki biz bu Kiliseler Birliği, misyonerler çok güçlü, nasıl bununla mücadele edebiliriz? O zaman dedik bizi oraya taşıyacak bir sistem oluşturmamız lazım.
Evet.
Dünyanın dört bir yanına ulaşmamız lazım. Kurban organizasyonu öyle aklımıza geldi. Şimdi insanlar vekaletlerini bize verecek. Biz o kurbanları kesmek için Orta Asya'ya gideceğiz. Uzak Doğu'ya gideceğiz. Afganistan'a gideceğiz.
Afrika'ya.
Ve orada bütün bilgileri alacağız. Ve işin başka bir boyutu daha var. O dönemlerde, kitap okuduğumuz dönemlerde hep haccı anlatırken biliyorsunuz Ali Şeriati'nin hac kitabından hac bir kongredir diyorduk.
Evet. Ali Şeriati'nin Hac kitabından. Evet. Ümmetin kongresi.
Aslında kongresi. Aslında İslam dünyası yıllık meselelerini orada konuşmalı. Alimler birleşmeli, siyasetçiler birleşmeli, Müslümanların meselelerini orada çözmeli diye. Biraz da onu düşündük. Yani şimdi düşünün, 2-3 arkadaşımız Orta Asya'da bir ülkeye gidiyor. 2-3 arkadaşımız Afrika'ya gidiyor. Başka biri Balkanlara, Kafkasya'ya gidiyor. Orada bütün halkla görüşüyor. Siyasetçilerle görüşüyor.
Tabii. Kanaat önderleriyle konuşuyor, görüşüyor.
Aydınlarla görüşüyor. Tabii. Ve bu kongrenin komisyonları aslında bunlar. Yani oradan istişarelerini yapıyorlar ve meseleleri öğreniyorlar ve Türkiye'ye getiriyorlar.
Evet.
Biz yıl içerisinde bu meseleleri ele aldığımız zaman görüyoruz ki bir yerde insani yardıma ihtiyaç var. Bir yerde siyasi bir desteğe ihtiyaç var.
Tabii.
Diğer bir yerde ticari desteğe ihtiyaç var. O zaman ne yapıyoruz? Ümmetin bu kurumlarıyla işbirliği içerisine giriyoruz. Bakın falan bölgede tabii Müslümanlar zor durumda.
Partner kuruluşlar.
Şimdi mesela Moro, Patani, Arakan bunlar unutulmuş bölgelerdi. Yine geçenlerde bir kurban organizasyonu için 2 yıl önce şu anda Mazlumder Genel Başkanı olan Faruk Ünsal kardeşimiz İHH adına kalktı Haiti'ye gitti.
Evet.
Şimdi Haiti ilginç bir yer. İnsanlar aç kaldı ve orada biliyorsunuz çamurdan pasta, börek, çörek yaptılar, yediler.
Evet.
Televizyonlara çıktı.
Doğru.
Ve Haitili insanların kökeni hep Müslüman. Köle olarak getirilmiş 100 milyon civarında insan köle olarak getirildi ve katledildi. Afrika'dan. Bu Batı medeniyeti Endülüs'teki bütün insanları katletti.
Haklı, tabii.
Bu Amerika'da Kızılderilileri katletti. Yani bunlar temelinde zaten kan var. Eğer dünyada barış istiyorsak temelinde kan olmayan bir medeniyeti tekrar oluşturmak zorundayız. O da İslam medeniyetidir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ve sonuçta Haiti'ye gidince orada 3500 civarında Müslüman olduğunu fark